Evet efendim, hoş geldiniz. Bugün süper ayı konuşuyoruz. Yani ay tutulmasını. on sekiz Eylül'de Balık burcunda gerçekleşecek Neptünyen ay tutulması. Bakalım bize neler getirecek, neler yaşatacak, önümüzdeki altı ayın ana konuları nelermiş? Şimdi birincisi bu dolunay, süper dolunay diye geçiyor. Neden? Çünkü biz ayı her zaman gördüğümüzden daha büyük göreceğiz. Neden? Dünyaya daha yakın olacak çünkü. Daha yakın olduğu için ve Türkiye'den de gözlemleyebildiğimiz için bizim ülkemiz üzerindeki etkileri ve kişisel olarak da bizim üzerimizdeki etkileri daha fazla olacaktır. Ayrıca bu dolunay bize fiziksel olarak, yani dünya üzerinde fiziksel olarak ne getirecektir? Medcezir hareketlenmeleri hızlanacaktır, büyüyecektir. Ondan sonracığıma ayın yakınlığı yüksek olduğu için bir takım doğa olaylarına şahit olacağız. Medcezir hareketlenmeleri, yer sarsıntıları, toprak kaymaları, fazlaca yağmurlar Neptünyen etkili olduğu için Balık burcunda, yani bir su grubunu ilgilendirdiği için suyla ilgili hareketlenmeler genel olarak dünya üzerinde yaşayacağımız, Türkiye'de de etkilerini alabileceğimiz durumlardır bunlar. Deniz kazaları, deniz ticaretinde belki bir takım aksaklıklar, deniz kazaları olabilir, deniz canlılarında hastalıklar çıkabilir, sudan gelen salgınlar olabilir, üst solunum yolları ile alakalı salgınlar ortaya çıkabilir ki bunların etkilerini almaya başladık. Örnek astroloğunuz üst solunum yolu hastalığı geçiriyor şu an. Bunun yanı sıra kişisel olarak aldığımız, yani ruhsal olarak aldığımız etkiler de şunlardır. Bir, kendimizi feda etme isteği, fazlaca fedakarlık gösterme, suistimale açık olma. Bunun yanı sıra fazla fantastik düşüncelere dalma, hayal gücümüzün artması, fazla fazla hayaller kurmamız, bu hayallere kapılmamız, bunları yapabileceğimize inanmamız. E, tabii ki hayallerimizi büyük tutalım ama yanılma ihtimalimiz de çok yüksek. Biraz daha ayakları yere basar şekilde hareket etmemiz çok önemli olacak bu önümüzdeki altı aylık süreçte. Bunun yanı sıra hastaneler, kapalı alanlar, cezaevleriyle ilgili konular, bunlar gündeme gelebilir. Hastanelerle ilgili, sağlıkla ilgili konular gündeme gelebilir. Bir takım depresif durumlar meydana gelebilir. Etrafınızda depresyona giren insanlar duyabilirsiniz, görebilirsiniz. İçe kapanmalar, duygusal olarak duygularımızı kapatmalar.
Bunlar yaşanabilir. Ve yanı sıra da güzellikler olmayacak mı? Tabii ki olacak. Sezgisel yanımız güçlenecek. Birçoğumuzun rüyaları haberci olacak. Haberci rüyalar alacağız. Bu tutulmadan en çok Balık, Başak, Yay ve İkizler burçları etkilenecek. Bunların özellikle rüyalarına çok dikkat etmelerini istiyorum. Hatta yapabiliyorsanız bir rüya defteri yapın kendinize. Notlarınızı alın. Haberci rüyalar olabilir. Ondan sonra uyarıcı rüyalar olabilir. Bunları bu altı ay boyunca çok iyi gözlemlemenizde fayda var. Sanatsal konularda gelişmeler, kendimizi ifade ederken bazen geri çekilmeler yaşayabiliriz. Hani şu an ben derdimi anlatamıyorum. Muhtemelen karşı tarafa geçmiyor benim söylediğim hissiyatı olabilir. Gerçeklerden biraz kaçmaya meyilli olabiliriz. Alkol ve uyuşturucuyu da gösterir. Biraz kendimizi uyuşturmak, biraz rolantide hayata devam etmek bu etkileri verecektir. Ancak buna kapılmayanlar, yani bu uyuşukluğa, gevşekliğe girmeyenler, işine gücüne saldıranlar, yapması gerekenleri yapanlar, sözünü tutanlar, eşiyle partneriyle güzel iletişim kurmaya çalışanlar, kendini kapatmayanlar bu sürecin sonunda kazananlar olacaktır. Özellikle iki bin yirmi beşin Nisan ayında, Nisan ayı başında beş Nisan gibi bunun karşılığını almaya başlarsınız. Sizlere verebileceğim en iyi tavsiye astrolojik olarak şudur. Rehavete kapılmayınız altı ay boyunca, kendinizi uyuşturmayınız, gerçeklere gözünüzü kapatmayınız, gerçekleri görmeye özen gösterin, ayaklarınız yere bassın diyorum. Tutulmanın burç burç etkilerine gelirsek, Koç burçları. Hak edişlerinizi alacaksınız. Görünmeyen her şey sizin için görünür olacak. Gözünüzü dört açın. Taşınmalar, bir takım tadilat işleriyle uğraşmak durumunda kalabilirsiniz önümüzdeki altı aylık süreçte. Boğalar, arkadaş, sosyal çevre konularına çok dikkat etmeye başlayacaksınız. Sezgileriniz çok güçlü olacak ancak bazen sizi yanıltabilir. Ayaklarınız yere bassın. Doğru anlamaya çalışın karşınızdakini. Kazançlarınızla ilgili görüşmelerden güzel, olumlu sonuçlar alacağınız bir altı aylık sürece girdiniz. Hayırlı olsun. İkizler, eşinizin, partnerinizin ailesiyle ilgili bir takım kararlar alındığını duyabilirsiniz. Bir takım kararlarla ilgili adımlar atılabilir. Çocuklarla ilgili, partnerlerinizle ilgili konular gündemde olacak. Bunlarla ilgili güzel gelişmeler, fırsatlar yakalama ihtimaliniz yüksek. Gündeminizde olan birçok konuyla ilgili bu önümüzdeki altı aylık süreçte sonuçlanmalar alabilirsiniz. Yengeçler, aldanmaya çok açıksınız. Çok dikkatli olmanız gereken bir sürece girdiniz. Önemli kararlar alırken çok dikkat etmenizde fayda var. Eşinizle, ortağınızla, ilgili resmi konularda sonuçlanmalar yaşayabilirsiniz. Eş ve ortaklıklardan gelen gelirler konusunda da dikkatli olmanızda fayda var. Aslanlar, haberci rüyalar, özellikle aslanlar siz de rüyalarınızı not edin bu önümüzdeki süreçte. Miras konularıyla çok fazla haşır neşir meşgul olacaksınız. Harcadığınız eforun karşılığını alabileceğiniz bir süreç. Çok dikkatli olun. Ödemelerinizi ötelemeyin. Aman boş ver hallederiz kafasına girmeyin. Sıkıntı yaşama ihtimaliniz çok yüksek olabilir. Başaklar, İlişkiler, ortaklıklarla ilgili gündemleriniz olacak. Çok fazla fedakarlık edip kendinizi kandırma potansiyeliniz çok yüksek. Hayata pembe gözlüklerle bakmak istediğiniz bir sürece girdiniz. Ancak biraz o gözlükleri çıkarmanız gerekecek. Anlıyorum, yoruldunuz, sıkıldınız. Hayatınızda özellikle yalnız olan başaklar hayatlarına iyi biri girsin istiyorlar ya da ilişkilerinde problem yaşayan başaklar ilişkilerinin düzeldiğini artık görmek istiyorlar. Ama fazla iyicil bakabilirsiniz. Gerçekleri görmeye özen gösterin. Teraziler, korkularınızın tetiklenebileceği bir sürece girdiniz. Önlemlerinizi almaya özen gösterin. Biraz meditasyon yapın. Belki işte ne bileyim psikoloğunuz, psikiyatristinizle görüşmeniz gerekiyorsa görüşün. Çok fazla korkularınızın tetiklendiği bir sürece gireceksiniz. Kendinizi çok tedirgin hissedebilirsiniz. İş konularında değişiklik yaşayabilirsiniz. Kendi kıymetinizin farkında olmanız gerektiğini vurgulayan bir tutulma bu. Lütfen kendi kıymetinizi bilin, kendinize odaklanın, kendinize yatırım yapmaya özen gösterin diyor gökyüzü. Akrepler, aşk hayatında değişik aydınlanmalar yaşayabilirsiniz. O kişinin size göre olmadığını görebilirsiniz. Yeni çıkan kişinin çok daha iyi olduğunu fark edebilirsiniz. Yani bu süreçte gelen gideni aratmayacak sizin için, bu bir. İkincisi, çocuk haberleri alma ihtimali yüksek. Akreplerin en önemli gündemler bunlar gözüküyor. Aşk ve ilişkilerle ilgili bir takım gelişmeler, sonuçlanmalar, hareketlenmeler yaşayacaksınız önümüzdeki altı aylık süreçte. Bu tutulma sizi buradan etkileyecek. Yaylar, ev, aile, yuva, ortaklık konularıyla ilgili bir sürü işle uğraşacaksınız. Yeni aşklar, evinizde su ile ilgili sıkıntılar yaşama ihtimaliniz yüksek. Sağlık konuları sizin için önemli olacak. Sulardan gelecek zehirlenmelere özellikle dikkat etmenizi tavsiye ederim. Oğlaklar, iletişim ve yakın çevre konularıyla ilgili gündemleriniz olacak bu altı ay. Bir takım haberler alacaksınız. Eşitlik, adalet konuları sizin için çok önemli olacak. Oğlakların çoğu partnerine maddi olarak destek olmak isteyecek bu süreçte. Böyle bir süreç yaşayacaksınız. Sanatsal işler yapıyorsanız eğer Göz önüne çıkma vaktidir. Durmayın, koşun diyorum. Kovalar, beklediğiniz haberler gelecek, beklediğiniz ödemeler gelecek. Ancak sizin için artık gerçekçi davranma zamanı. Ayaklarınız yere bassın, hayal kurmadan, fantastik dünyalara kapılmadan finansal durumunuzu düzenleme dönemine girdiniz. Balıklar için harekete geçme zamanı, sağlık konularında da dikkatli olmalarında fayda var. Bir takım ufak tefek şeyler yaşanabilir. Soğuk algınlıkları olabilir, tatlı düşkünlükleri olabilir, insülin direnci problemleri yaşanabilir gibi gibi. E, ayaklara, bacaklara, baldırlara dikkat etmekte bu süreçte fayda var. Harekete geçin, hızlıca hareket ederseniz bu süreçte kazanacaksınız. Önünüze çıkan fırsatları çok iyi değerlendirin diyorum sevgili balıklar. Ve tabii ki yineliyoruz. Bu tutulmanın size özelliğine etki ettiğini merak ediyorsanız eğer videonun sonundaki iletişim kanallarından bizimle görüşebilirsiniz. Sevgiler.